Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara ve abone olanlara özellikle hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyoruz ve öyle de oldu. Şimdi arkadaşlar videoya denk geldiğiniz saati yazmayı unutmuyoruz. Bu güzel bir totem biliyorsunuz ve dönüşleri muhteşem. Sadece bunu bilmenizi özellikle istedim. Evet, aklımızdaki kişi ne durumda? Haber alıyorsunuz ya da almıyorsunuz arkadaşlar. Ya da görüyorsunuz değil mi sosyal medyadan ya da arkadaşlarından vesaire. Acaba doğru mu gördükleriniz gibi mi anlamalısınız durumu? Ona bir bakacağız ne durumda diye. Daha sonra da sizinle ilgili niyeti ne diyeceğiz. Şimdi küs ayrı dargınlar için tabii ki ex partnerler için aynı zamanda da belki kişi hayatınızda evet ama niyetini tam olarak algılayamıyorsunuz. Bir gelip bir giden bir enerji olabilir, kaçan enerji olabilir ya da e, tam algılayamıyorsunuz aslında bir şeyler söylüyorsunuz ama niyetini alamıyorsunuz. Hepiniz için geçerli olacak bu açılım diyelim arkadaşlar. Evet, önce ne durumda aklımızdaki kişi şu an nelerle uğraşıyor dedik. Şu an evet hayatındaki bir e, enerjiden bahsetti. Onun için fırsat olan birinden bahsediyor. Hatta iletişimlerde e, onunla olmasının onun için bir fırsat olduğunu, yeni enerjiler, güneş enerjileriyle evet e, yeni bir başlangıç yapmak istediğini söyledi. Çünkü arkadaşlar bu kişiye zamanında net karar veremedim dedi. Evet, şimdi miladi, miladi bir karardan bahsediyor kişi e, ve bununla alakalı da her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum dedi. Bugüne kadar net bir karar verememiş. E, bakacağız gerekçelerine tabii. E, ama somut olarak adım atma vaktimin geldiğini anladım. Yapın toteminizi arkadaşlar çünkü iki tane as kartı yani net ve stratejik aynı zamanda da somut tarafından başlayacağı bir durumdan bahsediyor. Daha çok böyle ateş elementi bir <clears throat> enerjiden bahsediyor. Bakalım siz misiniz değil mi? Gündeminde aslında e, onunla olmak, aile olmak, bakın küsseniz barışmak ya da e, ilişkinin bir üst seviyeye çıkması gibi gibi durumlarla alakalı bir kişi zamanında net bir karar, karar verememiş ve şu an için her şeyi değiştirip dönüştürüp somut olarak adım atmak istediğinden bahsetti. Evet, sessizlik içerisindeyim belki şu an diyor. Ee, ama e, şu an e, bir düşünüyorum, düşündüğüm zaman uyumun onunla olmaktan geçtiğinden, bütün bütün olmakla geçtiğinden fark ettim.
Onunlayken her şey çok güzel dedi. Özellikle düşünün ki bir müzik dinlediğindeki ruhtan bahsediyor aklınızdaki kişi ve içgüdüleri ona net ve stratejik bir karar vermenin zamanı geldi demiş özellikle. Çünkü arada bir e, soğukluk varmış, yani küs ayrı dargın tabii ya da birliktelikte bir sıkıntı. E, burada kişi e, artık bunu e, bu durumu somuta döndürmekten bahsetti. Çıkacağım, bu döngüden çıkacağım diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar ve somut olarak adım atabilmek için biraz böyle e, içindeki e, yanardağ gibi e, patlayan durumlardan bahsediyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Şu an tamamen e, böyle bir hızlıca bir şeyler yapmak istiyor, onu söyleyelim. Hem hızlı aynı zamanda da stratejik, burası önemli. Evet, gündeminde devam edelim. Aslında diyor şu anda sessizliğimin içerisindeyim ama o benim hayatımda yıldız dedi ve gözlemliyorum onu diyor aslında. Ona yolculuk yapmak istiyorum ve hayata onunla yolculuk yapmak istiyorum birliktelikle alakalı. Sadece evet korkularım vardı net karar vermekle ilgili ama içgüdülerim beni uyardı. Oradan çıkabilirsin bu bilinçaltı korku ve kaygından, hatta onunla çapalanabilirsin bile. Bu buz durumunu, yani aranızdaki soğuk durumu e, artık ateş elementine ve somutluğa ve birlikteliğe dönüştür e, durumu içerisinde olduğunu söylüyor aklınızdaki kişinin ve özellikle de şunu söyleyeyim, çok derin düşünüyor. Her an, bakın her an bu konuyla alakalı düşüncelerimi onunla paylaşmak istiyorum dedi. E şimdi bu kendi gündemi biliyorsunuz. Bakalım siz misiniz diyeceğiz değil mi? Aslında e, gündeminde ne yapacağını söyledi. Belki de bir anlamda niyetini de orada açtı diyebiliriz. An itibariyle tam olarak sizinle ilgili niyeti ne diye soracağız kartlarımıza. Oo arkadaşlar dedi ki evet omuzumda bazı yükler var diyor hayatın içerisinde e, ve şu an e, bu yükleri atıyorum çünkü senin olmaman benim hayatımda bayağı bir yük. Seni özledim diyor arkadaşlar. Geçmişe özlem. Muhteşem bir açılım. Yapın toteminizi. Evet, saatleri mutlaka yazın çünkü sizi çok özlediğini, niyetinde size karşı e, şu omuzundaki bazı yükleri atıp size gelmek istediğinden bahsetti. Bakın iki tane bilinçaltı korkusu arkadaşlar. Bakın iki tane ay kartı verdi. Korku ve kaygılıydım diyor. Evet ama içgüdülerim sana hareket etmemle alakalı e, durumla kesinlikle bir değişim ve dönüşüm olması gerektiğini söylüyor. Çünkü e, benim bazı evet bağımlılıklarım var hayatın içerisinde dedi ama e, benim bağımlılığımda aslında e, bazen ne olduğunu algılayamıyordum ama gelinen noktada fark ettim. Benim bağımlılığım sensin ve benim hayatımda imparatoriçesin ya da durumunuza göre alın arkadaşlar. Kartların biliyorsunuz erili dişili yok ama Yani bolluk bereketsin diyor. Niyetinde kesinlikle omuzunda bazı yükleri var. Onları atıp size gelmek istediğini söyledi. Bakın günün kartı aslında ne yaparsak yapalım şu çıkacaktır. Sizi özlemiş. Muhteşem bir karttır. Sizi özlediği için korkularını yenip e, ve size karşı hareket edeceğini, çünkü aranızda şimdi size karşı bağımlı olduğunu kişi fark etmiş. Fakat bakın kişinin gündeminde başka bir enerji olduğunu biliyorsanız o bağımlılıktan da geçip size gelmek istediğinden bahseder niyetinde. Herkes durumuna göre alı alsın. Çünkü arkadaşlar kolektif bir okuma, birkaç yönünü söylüyorum ki herkes oradan alması gerekeni alsın diye. Ama kolektifin çoğunda şöyle bir durum var. Onu söyleyeyim. Kişinin size tensel bağımlılığını da verir ama bir anlamda da bağımlılıktan çıkıp size yine tensel veya hayatı beraber yaşayabilmekle ilgili devamlılığından bahseder. Ama niyetinde size gelmek var. Her şekilde durum her neyse onu da söyleyelim. Ve kafasında artık her şeyi yavaş yavaş yerine oturttuğunu söylüyor niyetinde. Bazı şeyler kafamda berildi. Evet, kış dönemini atmam lazım. Soğuk durumları. Neden? Çünkü seni özledim diyor arkadaşlar. Niyetinde ee, güz dönemini arkada bırakıp sizinle hayata hareket etmek istediğinden bahsetti. Bakın lotus çiçeği gibi açmak istiyor. Evet, yeni başlangıçlar çok güzel bir çiçektir arkadaşlar. Anlamı da vardır ve sizinle birlikte yeniden açılmak istiyor ve somut olarak denilen yerdeki kartın altına verdi. Somut bir adımdan bahsediyor ve hayatımızda evet bazı rahatsızlıklar vardı. Ee, ama e, artık bulutlar yer değiştiriyor dedi, biçimleri değişiyor. Çünkü benim hayatımdaki yerini, bolluğunu, bereketini, enerjini çok hissedebiliyorum, anlayabiliyorum. Benim hayatımda sensin, hayatında ben olmalıyım. Niyetim de bu şekilde diyor arkadaşlar. Hatta e, bazı zorlukları aşacağını söyledi aklınızdaki kişi yeni enerjilerle, sıcacık yeniden. Evet, niyetinde sizinle olmak ya da birlikteyseniz ilişkiyi bir üst safhaya çıkarmaktan bahsediyor ve deri değişecek bu ilişki. Net karar veremediğim için, bir gelip bir gittiğim için ya da arkadaşlar telefon engeli, sosyal medya engeli gibi bir engelleyip bir açtığı gibi ilişkide ya da ex partnerde hiçbir şekilde bir iletişim yoksa kişi deri değişiyor. Yani yenileniyor arkadaşlar sizin için. Çünkü diyor ki niyetimde geçmişin hesaplarını silip süpürmek ve kapatmak var. Bu anlamda bir kavşağa kadar geldim aslında diyor arkadaşlar ve devam edelim. Evet, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili niyeti muhteşem. Ee, bazı durumlardan kurtulup size gelmekten bahsetti. Herkes durumuna göre alsın arkadaşlar. Çünkü e, diyor ki ben sensiz kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Biraz şımarıklık yaptım sana karşı, farkındayım e, dedi. Ama seni çok beğeniyorum. Sadece bunu bil diyor. Evet, her anlamda sizi Materyalist olarak da görüyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim ben size. Yani ayakta durabiliyorsun, herkes seni beğeniyor, başarılı bir enerjisin. E, bu tarafınızı, bu yönünüzü aslında beğendiğinden bahsediyor ve seni kaybetmek istemiyorum. Seninle ilgili konularda bir zafer kazanacağım, gönlünü alacağım, niyetim bu dedi. Sadece şu an için bazı ikilemlerinden bahsediyor. Neyle ilgili? Bağımlılığıyla alakalı. Bakın iki tane ikilem kartı var. Evet. Şimdi e, korku, e, bilinçaltı korkuları vermişti ay kartı iki tane. Yani bilinçaltı korkuları kişinin zaten tam olarak niyetinde sizinle ilgili durumları çok net anlatıyor. Evet, ama yine de korkularımdan çıktıktan sonra geleceğim dedi. Özellikle başka bir enerjiye bağlılığı varsa arkadaşlar ya da bağımlılık, çay içmekte bağımlılık, siz anlıyorsunuz arkadaşlar, ya da başka birine. Bu kişi oradan çıkıp gelmekten bahsetti. Çünkü aslında gelinen noktada size olan bağımlılığını daha iyi fark ettiğini söyledi. Sadece evet ikilemlerdeyim, nasıl yapmam gerektiğini de bilmiyorum dedi arkadaşlar. Ve kafasında durumun biraz belirdiğini, artık her şey belirdi dedi. Yani örtülü olan kısımlar vardı hayatımda. Evet sensin diyor aslında benim e, olması gereken kişi. Sen benim için çünkü bir lütufsun dedi aklınızdaki kişi. E, bunun rüyasını gördüğünü, rüyalarda bazı şeyleri olumluya dönüştürdüğünü söylüyor. Yani imgeleme de olabilir gün içerisinde yaşadığı e, zamanlarda böyle bir imgeliyor da sizinle olan durumları, neler yapabilirim? Evet, bunun hayalini de kuruyor dedi. Kart destekledi. Evet dedi ki şafak sayıyor. Çünkü yeni başlangıçlar niyet enerjisinde sizinle kesinlikle var diyor kartlar bize. Sadece şu an kararsız olduğu için biraz çabasız. O da ne yapabilirim? Bakın sadece konu bu aslında arkadaşlar. Ne yapabilirim? Bundan dolayı kararsızım. Yani tam olarak nasıl hareket edebilirim? Çünkü somut gelmekten bahsetmişti kişi e, kendi durumunda, evet sizinle alakalı. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar aklınızdaki kişinin sizinle ilgili niyetine. Evet, ufak tefek tilkilikler yaptım zamanında sana karşı. Bunun için içim içimi yiyor. Sen hak etmemiştin dedi. An itibariyle yeni yeni yeniden barışmalar var. Evet arkadaşlar, niyetinde ilişkinin bir üst safhası var. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Yani belki ilişki çok kısa sürdü bitti ya da bir sıkıntı oldu. Bir üst safhadan başlamasından bahseder daha çok. E, flörtün sevgililiğe, sevgililiğin de bir ilişkiye dönüşmesinden bahsediyor. Aslında aklınızdaki kişi niyetinde hadi bakalım ne dedi? Kökleşmek dedi. Evet. Çünkü olması gerektiği kişinin evet siz olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Verdi arkadaşlar, verdi barışma kartlarının hepsini verdi. Niyetinde sizinle olmak, hatta bu durumu da daha yukarıya taşımaktan bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim.
Sen diyor benim hayatımda bir starsın, yıldızsın ve ben senden ikinci şansı isteyeceğim. Vereceğini biliyorum. Çünkü buradaki sıkıntım şu, ben giderken de isteyerek değil istemeyerek gitmiştim, bunu farkındasın aslında dedi aklınızdaki kişi. Ve niyetimde fırsatların en büyüğüyle gelmek istiyorum sana ve net geleceğim dedi. Fırsat yaratacağım bu konuyla alakalı diyor özellikle ve her şeyi değiştirip dönüştüreceğime inanıyorum dedi özellikle. Çünkü içime dönüp baktım. Evet, nasıl yapabilirim veya bu ilişkiden nasıl kaçıyorum, neden bitiriyorum ya da neden bunun sorumluluğunu alamıyorum, bunu değiştireceğim. Bir kere en başta bunu söyledi ve daha sonrasında da içsel bir dönüşüm içerisinde olduğunu söyledi. Aslında aklınızdaki kişi e, niyet enerjisinde size karşı şu an için çok tutkulu e, ve sinerjiyi sizinle yakaladığını çok fark etmiş. Şu anda içinde bulunduğu durumda çok iyi hissetmiyor kendini. Alışmış sizinle olan düzene. Belki çay içmeye bile arkadaşlar, kahve içmeye gibi gibi. Özellikle senin belki arada bazen fikir çatışması vardı. Onları bile özlediğinden bahsetmişti zaten ve gel gitli durumumdan çıkacağım dedi ilişkilerde. Bunun için bir fırsat arayışı olduğunu söyledi. Bakın çıkış dedik ve çıkış kartı da geldi. Evet, bu ilişkide gel git olsun istemiyorum ve sen çok haklısın dedi. An itibariyle değiştireceğim dedi. Ve sevgi ve şefkat. Şimdi içine dönüp bakıyor dedik değil mi arkadaşlar? İçine dönmüş bakmış. Evet diyor ki aslında seni seviyorum. Çünkü sen e, dikkat ederseniz İmparatoriçe kartı vermişti. Bolluk, bereket veren bir enerjisin diyor ve ben senin bu şefkatini seviyorum. İçime döndüm baktım da işte ben aslında senin şefkatini ve seni özlüyorum dedi aklınızdaki kişi arkadaşlar ve niyetinde evet böyle bir şey tekrar yaşamaktan net olarak söyleyelim ki bahsediyor. Arkadaşlar kolektif bir okuma evet ama çoğunuza uyumlanacaktır. Özellikle söyleyeyim. Yalnız bu kartlar birebir size okumuyor biliyorsunuz. Bunu her zaman söylüyorum. Evet, dedi ki daha böyle derin e, düşünerek bir karar vereceğim dedi. Niyetim bu şekilde, daha derin, daha inanarak vereceğim bu kararı. Bu sefer daha büyük planlarım var diyor. Muhteşem bir açılım ve sadakatle ilgili konularda e, bu kişi her ne kadar seni zorladıysam da artık yapmayacağım dedim diyor. Bakın şimdi şurayı lütfen alın. Biraz önce bir bağımlılığından bahsetmiştik. Kişi farklı bir duruma karşı bağımlılığından bahsetmişti ama gelinen noktada dikkat ederseniz dedim ki artık yönünün size çevrildiğinden bahsettik. Evet, bu kişinin başka bir enerjisi varsa bağımlı olduğu başka bir enerji, onun değişiminden bahseder. E, ya da aile olabilir, iş olabilir arkadaşlar. Bağımlılıklar çay olabilir, kahve olabilir. Herkes alacak artık bunun durumuna göre. Ama bir kişi diyor ki niyetimde evet büyük düşünüyorum artık, yani sadakatle ilgili konularda seni her ne kadar zorladıysam da zorluk çıkardıysam artık Bu durumu sana yaşatmayacağım. Yani ne gerekiyorsa yapacağım bu konuyla alakalı diyor aklınızdaki kişi. Burası önemli. Her anda bu konuyu size anlatmak için bir haberleşme, bir mesajlaşma yapacağını söyledi niyetinde. Şimdi özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aranızda bir durum var ve çok zor bu durum. Bağımlılıkları. Şimdi oradan henüz çok çıkmaktan bahsetmiyor. Şöyle bahsediyor. Evet, olması gereken kişi sensin. Niyetimde kesinlikle seninle görüşmek var. Net. Ama o durum biraz ertelenebilir. Ama net olarak kişinin hayatından çıkmış bir üçüncü kişi veya üçüncü durumlardan bahsetmiyoruz. Niyetinde size bunları ifade etmek, belki o arada biraz zaman istemek, durumu törpülemek var. Ama net olarak hayatından gittiği, e, gidip gelmesini beklediğiniz zaman daha uzun bir zaman beklersiniz. Çünkü bu kişi şunu söyledi, ben durumu anlatacağım sana. Evet, sadakatle ilgili yaptığım yanlışlar var, bunu beyan etmek istiyorum diyor. E, bu durum bizi zorluyor, farkındayım, değiştirmek istiyorum. Ama net olarak oradan çıktığından bahsetmedi, özellikle söyleyeyim. Niyetinde var ama oradan çıkmak. Onu özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Ve e, kişi bazı şeyleri birlikte yaptık diyor. Kaybetmek istemiyorum aslında ben seni. Her an sana gelmek istiyorum. Muhteşem araba kartımızı da verdi. Evet, niyetinde size gelmek, sizinle olmak var. Ve artık e, diyor kötü zamanlar geçirmek istemiyorum. Sana da yaşattım. Farkındayım, bunu anlatıp ifade etmek istiyorum. Senin beklediğin ölçüde bir fırsat yaratıp sana gelmek istiyorum dedi. Özellikle de e, ilişkinin ciddiyete çıkması olabilir arkadaşlar. İnsanların bilmesi olabilir ya da topluma birlikte artık çıkabilecek duruma gelmenizden bahsediyor. Niyetinde var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Şu an kart okumalarında evet, kişinin niyeti sizinle olmak. Ama ne zaman olur değil mi? Zaman bir kavramı kollamayacaksınız. Çünkü bu açılım sadece niyetinde ne var açılımıydı ve devam edelim. Evet, bakın buluşmak dedi. Evet, niyetinde sizinle buluşmak var. Çünkü arada bazı yıkılan şeyler oldu. Her şey alt üst oldu. Bunun için özür dileyip sizinle barışmak istediğini söyleyecek. O şey niyetinde bu var. Ve aynı evde olmak konusuyla alakalı bir anahtarlı işler verdi. Birlikte olalım diyecek arkadaşlar size. Niyeti bu. Tamamen yaptık mı totemi? Bu videoya denk gelen arkadaşlarım e, saatleri yazdık değil mi? Özellikle söylüyorum ve bir beğeni de koyduk. Ben size şunu söyleyeyim mi? Kolektif bir okuma ama çoğunuz uyumlanacaksınız. Ama bu kartlar ne kadar okuyor size arkadaşlar? İlişkinizle alakalı mutlaka bir kere de olsa bir bireysel danışmanlık almanızı öneriyorum. Çünkü belki ilişkiniz bitti. <clears throat> Şimdi bunları Dinlediğiniz zaman umutlanırsınız arkadaşlar. Biten ilişkilerde bu size bir şey sunmaz biliyorsunuz. Ama e, belki ilişkiniz devam ediyor, farkında değilsiniz. Onun için ne yapmanız gerektiğiyle alakalı mutlaka bir danışmanlık almalısınız. Buradaki önemli olan durum şu: benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan, onun hiçbir önemi yok. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa. Benden almak isterseniz e, Shorts videolarında WhatsApp e, numaram var. Oradan iletişime geçebilirsiniz ya da açıklamalarda var arkadaşlar. Ama söylediğim gibi bakın net olarak söylüyorum size. E, orada enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa, hangi tarot okuyucusu arkadaşımlaysa ondan almanızı öneririm. Evet, şimdi niyetinde neler var diye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kart kart daha soralım. Dedi ki kendimi bunu düşünmekten, seni düşünmekten yorgun hissediyorum ve seni merak ediyorum. Evet dedi. E, sadece biraz e, şifalanmaktan bahsediyor. E, niyet enerjisinde. E, kendi bile işin içinden henüz çıkamamış ama sizinle olmak istediğini söyledi. Ve e, arkadaşlar sizinle romantizm yaşamak istiyor, istediğini söylüyor. Özellikle sizinle merak ediyor. Hatta başkasıyla olup olmama konusunda bile merak ettiğinden bahsediyor. Aslında aklınızdaki kişi sizi diyebiliriz. Peki bakalım siz ne diyorsunuz ona? Bir de size bir kart seçelim. Evet, suçluluk duymanı istiyorum bu konuyla alakalı. Benden vazgeçtiğin için. Ee, ama sen yine de beni ara, iletişime geçelim. Ee, ben yine de bunu kabul ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. Yani karşı taraf suçluluk duysun, evet, sizden vazgeçtiği için istiyorsunuz bu suçluluk duygusunu. Ee, ama iletişime geçersen bazı şeyleri çözümleyebiliriz de diyorsunuz aslında. Evet, güzel bir okumaydı arkadaşlar. Niyet de güzeldi. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına, Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı değil mi? Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.